Ne yaptın Süheyla? Aferin benim yavruma, çok güzel bir masa kurdun. Misafirlere mahcup olmayacağız.
Ondan şüphen olmasın babaanne de. Ne bu böyle mahalle geliyorlar Allah aşkına.
İşte Elmas'ın beni göresi gelmiş.
Tamam, sabah gördü, yetti o ona bence. Ha?
Yavrum öyle mahalle gelmişken herhalde tatil yapalım diye düşündüler. Misafire gelme denir mi?
Denmez. Ne zaman dendi? Hoş geldin anne.
Ay dışarıda nasıl bir sıcak var, nasıl bir sıcak var anlatamam ya. Yanıyor, yanıyor dışarısı. Aa, bunlar ne?
Yemek.
Yemek. Onu anladık. Bu masayı nereden buldunuz?
Gülçin'den aldım.
Ordu mu gelecek yemeğe?
Sayılır.
Ne demek sayılır?
Ay bu Elmas teyzeyle Sevda geldi.
Ne?
Hı.
Elmas teyzeler mi? Aa!
Akşama da Mustafa amcalar geliyormuş.
Böyle pat diye haber falan vermeden. Ay bunlar ne düşüncesiz insanlar ya.
Fısıldamana gerek yok. Evde değiller anneciğim valla. Eksikleri varmış, alışverişe ne çıktılar.
Süheyla.
Ha babaannem.
Bu salatanın yağını limonunu koydun mu yavrum?
Yok koymadım. Onlar gelince koyarız. Şimdi salar kendini salata.
Doğru yavrum, haklısın çocuğum. Ha.
Anne.
Hı.
Bunun altından bir şey çıkmayacak değil mi?
Sen işine bak gel, işine.
Sıkışınca sen işine bak gelin.
Yasemin bak eminsin değil mi? Akşama yarış ayarladım ben.
Ya gördüm diyorum kızı gördüm ama izin vermediler ki bir gireyim bakayım ne var ne yok.
Ne yapacağız peki şimdi?
Merhaba abi.
Ne haber kız?
Yorucu.
Demir, ya sizin bu babaannenin görücü usulü işi hani ciddi bir şey değildi?
Değil.
Öğlenki kız kimdi peki?
Ya o bizim Kayseri'den benim bebeklik arkadaşım. Daha bu kadar çocukken...
Abi ne oluyor? Ne Kayseri'si ne kızı?
Kertiyorlar şu an galiba.
Yürü, yürü, yürü.
Dedim ben bak davet masası basbayağı.
Benim çocuklarım gelmiş.
Bence çok daha ötesi bu.
Hadi hemen yukarı çıkın. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Üstünüzü değişin.
Sebep?
Çocuklarım dedim. Kiracım demedim.
Üf, şarjı bitti herhalde.
Anne ne oluyor?
Kayseri'den misafirimiz varmış.
Niye?
Babaanneni çok özlemişler de ondan.
Peki babam nerede?
Bilmiyorum. Toptancıdan sonra ayrıldık. Bir türlü ulaşamıyorum ki.
Heh.
Ya neredesin be adam?
Ya gelirken Emin'e uğradım ama şarjım bitmiş sonra. Hayırdır?
Vallahi hiç hayır değil Celal amca.
Baksana masaya.
Ha?
Mustafa'lar geliyormuş.
Aman sanki ilk defa göreceksin Perihan ya, ne kadar büyüttün. Celal oğlum hadi sen çık üstünü giy.
Anne ben giyineyim zaten.
Demir, Ayşen o zaman siz yukarı çıkın. Şöyle bir güzel şeyler giyin, hazırlanın hadi yavrum.
Aa ne güzel giyinmiş işte kız maşallah, ne güzeller, üstleri çok güzel.
Hem misafir özel değilse ne gerek var ki?
Ya siz bir şeye bir karışmasanız olmuyor mu? Böyle günlük kıyafetle görücüye çıkılır mı?
Görücü mü?
Babaannem görücü mü? Babaanne ne alaka?
Anne görücü ne ya? Ne görücüsü? Nereden çıktı bu?
Ya elmaslar görücü gelecekler evladım, bu daha başka türlü nasıl söylenir?
Ya siz beni deli mi edeceksiniz ya?
Yok yok. Bu sefer beni deli edecek. Neyse, neyse biz sakinleşelim, bir konuşalım. Annem bir anlatsın bakalım nereden icap etmiş bu görücü işi.
Sakinleşelim ne demek ya? Görücü diyorsunuz. Eve görücü gelecek, benim şu anda eve gelince haberim oluyor. Neyim ben, eşek başı mı?
Vallahi böyle pat diye görücü mü gelir? Görücü mü gelir ya? Ayıp vallahi.
Ya sen bir sussana oğlum. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma bir kere.
Ben o zaman bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu kız da o niyetle mi geldi buraya?
<laughs> Ya niye olacak başka? İşte hem göreceksiniz hem görüleceksiniz.
Yıl olmuş 2020. Vallahi söyleyin gelmesinler ya. Celal amcamın kalbine inecek ya. Bu nedir ya?
Çarpıntı gelmeye başladı zaten ya. Olaya bak ya.
Al işte.
Hayır ben nasıl böyle bir oyuna geldim anlamıyorum babaanne yani. Söyle gelmesinler lütfen.
Vallahi Süheyla ablacığım sadece sen değil hepimiz oyuna geldik.
Pes.
Bir dakika, bir dakika. Babaannem sağ olsun beni düşünmüş. Görücüler kabul edilmiş. Böyle muhteşem bir sofra kurulmuş. Gelsinler. Evet evet gelsinler. Belki hayırlı bir kısmettir, kim bilir. İzninizle hazırlanacağım.
Hadi yavrum.
Ben bu tişörtü öldür çıkarmam.
Yani kesin geliyorlarsa ben de bir üstümü değiştireyim, böyle yağlı pis ayıp olur.
Ayşen. Ayşen. Sen bana inat yapıyorsun değil mi şu an? İnat bu yani.
Sen kimsin de ben sana inat olsun diye yapacağım sevgili çatı katı komşum?
Ayşen. Bak bu basit bir şey değil. Tamam.
Ateş sen beni boş versene, git sevgilinle ilgilen.
Yasemin benim sevgilim falan değil.
Hı hı. Dün akşam gördüm ben göreceğimi. Kadehler tokuşturuluyordu, mumlar yakılmıştı. Aa, bir de utanmadan gülüyor musun? Ateş şimdi vallahi bağıracağım ben, çek git.
Ayşen. Bak. Sen henüz farkında değilsin ya da kendine itiraf edemiyorsun ama sen baya baya beni kıskanıyorsun. Ne bu böyle ya? Öğlen bir posta, akşam bir posta sevgili muhabbeti. Hayırdır Ayşen Hanım?
Ateş çek git. İzninle hazırlanacağım.
Hala hazırlanacağım diyor ya.
Ya gerçek aşksan?